Herkese merhaba. Evet. altmış beşinci bölüme hepiniz hoş geldiniz. altmış beşinci bölüm. Bu bölümde ne yapacaksın? Bir, ne yapacağız? Yeni güncelleme geldi. Yeni güncelleme mi geldi? Vallahi bak istiyorsun he. Bana şeyle göstersen iyi olur. Evet arkadaşlar, ilk olarak güzel bir mızrak. Hay hay bu şey. Üç uç mızrak. Bu, bu mızrağın daha fa-, daha güçlüsü var. Neymiş şunun adı? Bu seni ilgilendirmez. Yeni güncellemelere bakacağız. Bilmiyorum Nautilus mu, Nautilus mu bilmiyorum. O, o karaktere bakacağız. Oğlum Nautilus mu alaka? Ha doğru. Nautilus'a bakacağız. Orada sadece neler yapacağız. Vallahi abi ben, ben çok aklıma geldi. Şimdi hemen mızrak inşa edelim. Sonra mızrak heykeli yaparız. Orada, orada bilmiyorum. Seni takip ediyorum ama buraya, ama sana da şey gelir. Büyük aslara gelir. Bence de. Zaten baksana mızrağa. Bak bu taraftan geçemiyormuşuz. Bu taraftan geçebiliyoruz. Şimdi ilk yapmamız gereken ise elmaslardan bir tane şeye dönüştürmek. Mızrağı. Hadi bakalım. Hazır mısınız? Yeni şeyimiz geliyor. Güncelleme geldi mi? İşte senin beklediğin güncelleme sonuna geldi. Geldi mi? Yes be! Adamsın! Ne yapacağız biliyor musun? Elmasımız burada. Burada. Mızrak! Aa! Gördün mü? Yeni tarif geldi. Orada mızrak yeşili var. Lan! Hı? Ya oğlum heyecandan. Oğlum heyecandan yapamıyorum ki. He doğru. Çabuk söyle. Bakalım hangi mızrağı yapacağız. Na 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 na. Neyse. Bir bakalım şimdi. Hmm, her şey yolunda. Bakır zincir. Yeni mızrak. Bu bir Diamond Spear diye bir şey var. Bilmiyorum, o ondan çok kaynak edilmiş. Yeni eşyalar, yeni eller var. Demirler yapabiliyormuşuz. Aa, bakır parmalık.
Demirlerle yapılıyormuş. Yemin et, demirlerle mi yapılıyor? Tabii oğlum, demirlerle yapılıyor. Vallahi ben bakırlardan hiç fark etmiyorum. Benim rengim zaten bakır rengi. Bakır rengi mi? Bakır ne alaka? Bakır rengiler. Bekle. Ha! Hayal mi oldunuz siz? Nedir bu böyle? Bir yer taraftan kayboluyor gibi sandım ama nasıl? Ha, bırak konuşma da. Soba nerede soba? Amacımız soba bulmak. Onu geç şimdi. Soba nerede soba? Onu çekeyim da. Şey. Mızrak. Hayır sopa. Sopa yok, bu altı elma. Eşyayı bırakın yazıyor. Vay canına. Sopa yok. Burada var mı bakayım? Hani sopa? Mesela şu iki sandıkta da bakalım mı? Yok, burada son. Sopa var. Aa varmış, tamam tamam. Bunlar da bir çubuk size. E tahtalardan oluşuyor. Bak mesela. Nasıl oluşuyormuş bunlar? Bakayım. Nasıl oluşuyormuş? Tahtadan oluşuyormuş. Yani bildiğin gibi tahtalardan oluşabilirler. Şimdi ilk iş yaptığımız seri yapalım. Karşınızda işte senin aradığın bu. O, oğlum o mızrak ne ya? Bu seni ilgilendirmez canım. Baksana. Ben niye basamıyorum? Heh, tamam bastım. Şimdi bunu netherite'le çevireceğiz. Sonra lapis lazuli ile birlikte bunu birleştirip sonra bunlarla laboratuvarına gideceğiz. Şeyde alt kattalar. Şu evi bir düzeltelim. Yok yok şimdi değil. gitmişlere geldiğimizde de. Yani yetmiş. Hani bildiğiniz gibi. Lan! Yine güncelleme gelmiş. Sen bunu biliyor musun? O ben onu ben zaten biliyorum. Yeni şey mi gelmiş? Evet yeni şey gelmiş. O adı ne adı? Nasıl sopası? En güçlü mızrak bu. Baksana. Şimdi hemen netherite'le çevireceğiz. Böyle olmayacak. Aa, yok yok. Lan biz niye, niye almadık onu? Şey ne, neydi biliyor musun? Doğru. Eyvah bakır golem gider. Zaten burada bir tane sandık var. Oğlum açayım sandığı. Aa.
Neyi bırakalım? Kitabı bırakalım. Oğlum o kadar eşyam var ki. Hani kıyafetleri? Böyle kaldı. Oy. Ben niye basamıyorum? Aşağı şey yaptık ya. O taraftan basamıyormuşuz. Biz niye şey almadık? İyi tamam. Sen kapıyı açalım. Yine ne oldu? Ya şey almadım. Şey almadım. Şunu almadım. Elmaslardan oluşmuş bu. Bu netherite'in yükseltmesi. Netherite'de yükseltiyorsun. Es, eskiden netherite silvidette yapılırdı. Şimdi ise böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Mızrak şeyi de var. Nautilus'taki kabuğu da var. Vay canına. Mesela bunu birleştirelim. Vay canına. Şimdi daha da güçlü oldu. Buldum bunu. Şimdi de bunu güçlendirelim. Lan bakın basamıyoruz. Sonradan yükseltiriz. Yere tekme bir. Allah belanı versin. Aa harika bir tane şey oldu he. Buna Federer üstte. Şimdi buna veriyoruz. Vay. Çok güzel oldu. Şimdi sıra ne yapacağız? Nautilus'u evcilleştirmekte. Nautilus'u nasıl evcilleştireceksin? Yani şey gibi. E bundan niye bu kadar bir şey oluyor? Bence bu oyunun hatasıdır. Vallahi oyunun hatası. Bunu yapmasaydı güzel olurdu. Ah Mojang ah. Neyse. Ne? Bir, bir, bir yaş öldü. Anasını. Mızrak burada. Tamam. Artık çok iyi güçlendi. Zaten yemek zamanı. Ya çok acıktım, çok acıktım. Ah, ah, az kalsın ben ölecektim. Bu geldim şimdi hemen bunları sandığa koyalım.
Hayır! Bakır golem öldü. Allah belanı versin seni, tamam mı? Senin yüzünden bakır golem öldü. Ondan, ondan daha fazlasını yapalım. Bakın bir tane yeşil yaparız, sonra makas onu keserim. Yine güzel şeyler yaparız. Olabilir mi? Oo, bence olabilir bence. Bir sürü yaparsan çok iyi olur. Birlikte arkadaş oluruz. Ya şu bölüm yükseltmekten çok bıktım he. Niye? Her gün yeni güncelleme geliyor. Ya sana söyleyeyim mi? Ölümsüz totemi var ama ben bunu hiç kullanmadım. Ama siz kullan. Ben niye ölümsüz totemi kullanmıyorum? Ya bak şu şu evi bir düzeltelim. Baksana ne olmuş? Yarısı kalmış. Yani yer düzelleştirecektim. Ben burayı, bak burayı düzeltmeyeyim. Verilen kristallerim var zaten. Aa, artık kristallere gerek yok. Onun yerine bir sürü şey yapacağım. Hayır yapma. O, ondan daha fazlasını yapacağım. Hayır. Ha? Lan niye olmadı? Aa, masum masum. Bunun sen eserine gel şimdi buraya. Hayır. Ha? Aa, yine olmadı. Bak şimdi olacak. Hayır. Hayır. Oh. Abi ne yaptın? Patladı ya. Düzleşti lan. Yemin ederim düzleşti. Yani salon arabası. Lan Nautilus nerede? Nautilus. Nautilus nerede? Nautilus. Ay denizin derinliklerine gideceğiz. Kirpi balığı gerekiyor bize. Onun için oltayla bağlamamız gerekiyor. Nautilus bulmak için ilk, ilk olarak şey yapmamız. Güçlendirilmiş olta. Nasıl yani güçlendirilmiş olta mı yapılacak? Vallahi öyle. Güçlendirilmiş. Yani büyük toplantı yapacağız. Büyük toplantı, toplantı mı? Çok severim büyük toplantıyı. Bunu da Evi yapmıştı. Toplantı yapacağız. Top ve için bir toplantı yapacağız.
Bu toplantı bildiğiniz gibi geri dönmeyecek. O yüzden biz kar şimdi altmış beş arkadaşlar altmış beşinci bölüm yani daha önce bir çünkü yaptığımız şeyler. altmış altı ile yüz elli ise ne oluyor? Abi buldum bir tane. Abi buldun mu? Aferin sana. Ya şuradan bir balık tutalım. Hiç balık tutmadık. Kirpi balığı gerekiyor. Bunlardan bir tane şey yaparsak zırh yaparız. Oo, bekleyin işte balık tutup gelelim.
Yardım edin! Kimse yok mu? Ee, ee.
Ne oldu? Göğsünde buluk buluk buluk.
Lütfen beni kurtar.
Tamam.
Dim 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 dim. Dim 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 dim. Dim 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 dim. Dim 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 dim.
Tut tut. Lütfen beni kurtar. Tamam kurtarıyorum. Çabuk. Evimize konuk olmak ister misin?
Olabilirim.
Tamam. Bekle balık tutup hemen geleyim. Sana da kimi balık tuttu? Bakalım. Nat kim bu? Nautilus. Nautilus merhaba.
Merhaba, ben Nautilus.
Hadi. Heh tamam. Besle. Merhaba abi. Bekle. Eğerini getireyim bir. Eğer yapıp hemen gelelim. Sonra bulduk yine eşyamız Netherite Nautilus Armor. Nerede bu Nautilus? Nautilus! Oy buraya ne olmuş böyle? Nautilus bakıp gel. Tut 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 sana. Tut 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 tut. Kaçacak kaçacak. Eğer heh bir. Heh, tamam tamam tamam. Tamam geçti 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 geçti. Tamam tamam. Şimdi gelelim. Aa bir şey efekt geldi. Hadi. Heh buradası. Nerede? Lan. Ya yardım edin. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Bölüm böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi görüşürüz. Bay bay.